Bu şuradaki kız iyiymiş ya abi senin şey yaptığın. Ona mı bakıyorlardı? İyi parçaymış abi.
Burada da Rey Mysterio var ama.
Nerede? Amına koyayım.
Adam yumruklayın. O zaman ben de dans ediyorum.
Nasıl Mysterio amına koyayım.
Nereye attın?
Atla direkt ya, fark etmez.
Tamam.
Geldiği gibi bas direkt ya.
Var mı adam?
Bir.
Arkamızda bir, solumuzda bir. Adam kiliseye indi.
Dindar galiba. Okey, silah buldum. 30 tane var. Gene geldi yanıma ya.
Oğlum adam var amına koyayım. O yüzden geldim yanına. Her şey senin için Emir.
Ben gittim loot atacağım ama.
Adam şu evde. Evet.
Üst katta.
Hangi pencereden gördü sen ama?
Üst katta. Üstteki aynen orada. Çıktı. Kapıdan çıktı. Dışarıda. Solda. Solda. Bravo. Bravo. Kitiniz var mı? Kit varsa yoksa tamam.
Yok abi. Ananı sikim, güvenlik anahtarı buldum. Ama nerede bilmiyorum.
Tavuk işaretledim.
Al, kullanmayacağım.
Jason. 4x verin amına koyayım yani.
Mola var.
Boş.
Kilisenin oralarda adam var, dikkat edin. Onu hiç görmedim ya. M416 ve 556 var bayağı bir. Kiliseye girmemizi mi bekliyor acaba?
Peki vurduğunuz adam kilisedeki olabilir mi?
Olamaz.
Burada namlu ucu freni var, isteyen var mı?
Şu an için istemiyorum.
Ahmet abi.
Efendim canım.
Namlu ucu freni var mı?
Yok canım.
Lazım mı?
Dağıldık gibi ya.
Namlu ucu freni olabilir.
Geliyorum, vereceğim. Gel buraya gel. Nereye gidiyorsun?
Burayı adam açmış herhalde. Burayı ben açmadım bu arada.
Vardı, bir adam daha vardı solda giden.
Aynen aynen. Buraları biz açmadık.
Buraları ben açmadım.
Arkadaşlar iki tane M24 var burada.
Gerek yok.
150 tane 150 tane 556 attım bu arada.
Onu almaya gelirim ya. Uğurcan'a doğru gidelim ya gel. Çok da aldık.
Geçtim.
Olduğum eve işaret attım tuvaletin içinde. M24. Kiti eksik olan var mı?
Alırım.
Holo.
Eksi fazlası.
İki tane atar. Ne oluyor?
Allah'ım ya Rabbim.
Nerede?
Burada.
Markatım.
Nerede ben göremedim.
Size yakın. Sizin evin yakını.
Beyler biri beni mi kaldırsa? Alo. Alo.
Vurdum biraz.
Ben de vurdum ona ya.
O kit bastı bu arada.
Yakıyor. Ağır yandım. Ananı sikeyim.
Abi adam yukarı çıkmış gördüğünüz değil mi? Olduğumuz lan.
Öldürdüm.
Adam nasıl yanınıza çıkıyor abi?
Abim evin içinde değildik ki biz. Evden içeri girdim. Ben merdivenden peşinden kovalıyordum. Şey yaptı amına koyayım. Yaktı, giremedim. Mahmut abi adamda M24 var. Alan içindeyiz bir de buraya gelir ya tekrar. Almadım ben.
Bende. Kit, şey çipi bende. Çipi bende. Ah. Al kanka attım. Burcan neredeydi şey?
Adam mı? Burada gel. Gel gel.
Yo yo M24 diyordun ya ona bakacaktım.
Adamda var ya. Adamda var gel.
Okey.
Emir'i lootlamadım. Alanın içindeyiz. Emir kendini lootla.
Ben birkaç parça aldım da atarım geri.
Kit istiyor musun Mahmut abi?
Olur ya, iki tane var.
Gel.
Neredesin?
Dur. Al abi bıraktım.
Oha 5 ne oğlum? Bu arada Emir buraya mı atlayacak? Kesin bilgi mi? O zaman Emir sana kit mit atıyorum ben buraya, bilgin olsun. İki tane de şey attım. Enerji. Enerji falan attım, bilgin olsun.
556 lazım mı size?
7.62. Azıcık çok değil. Onu da buldum herhalde. Şu anlık fena değil ya. 170 tane var, yeter değil mi? Yeter ya. Kralına yeter. Al 200 var.
Keskin nişancı arkası görürseniz bilginiz olsun.
Bir sürü kar 98 var kullanmak isteyen varsa.
4x olan var mı beyler? 4x, 6x.
Bende var. Bende var.
Atacaksın mı?
Ha, şey kullandığım var. Ama
Yok, kullan. Görürsen al o zaman ya. 556 lazım değil ya. 6x olabilir, evet. 6x. Tamam. Oy.
Emir sen indin mi? Emo?
Emir, sesin gelmiyor ha. Emir. Arabayla farklı yere inmiş. Arabayla geliyor.
M24 var olmayan varsa.
Ben.
Yok.
Ben. Emir geliyor, Emir geliyor. Sıkmayın.
Kim ne attı? Drop mu lazım abi? Ha yok şey.
3 seviye yelek var Emir burada. Al. Emir. Burada yelek var beyler. Fazladan. İşaretledim.
Embo geliyor sana.
Alıyor mu? Ha, okey. Emir sesin gelmiyor senin ha hacı. Niye?
Bu arada gitsek mi? Ne diyorsunuz?
Nereye gideceğiz ki? Alandayız.
Yani
Alan daralsın bence öyle gidelim.
okey tamam. Var var. Herkesin loot'u tam ya herhalde.
Buraya atması yok mu ya? Bekle de gelelim abi.
Yo. Göremiyorsun sadece hiçbir şey.
Alan yer. Yok.
Araba aldım da bırakayım mı arabayı?
Aha drop'u önümüze attı. Envoy al da drop'a götür Mehmet abi. Ben arkanızdan geliyorum, uzaktan keseceğim. Önümüzde hemen.
P90 oynayan var mı?
P90 almadım ya. P90'ın mermisi farklı mı? Mermi
7.62 diye biliyorum ama. 7.62. Aa mor mor. Mor da evet mordu.
Fazladan 3 seviye var mı?
Yandakilere baksaydın gelenlere.
P90 alsam mı ya?
P90 yakında iyi bu arada.
Embo kullandıydı. Al Ahmet abi. Al ya. O zaman alıyorum.
Sen bir yerden sıkıyorlar gibi ya. Arabayla mı gideceğiz, arabasız mı bundan sonra beyler? Ona göre.
Termal 4x'im var ya. İyi mi?
Adam var.
Nerede?
Sanki onun arkadaşları da var. Orada direkt ölmediler. Arkadaşı var. Arabayla gidiyor.
Durdu gibi sanki.
Burada adam var işaretimde.
Yakın mı?
Gidelim yani.
Ya.
Nereye lan?
Oğlum burada kalsaydık ya. Niye gittik?
Abi alanın ucu.
Ama bayağı var arkada. Adamlar oraya gelecek. Arkamıza gelecek hepsi.
Bandaj ihtiyacı olan var mı?
Buğusu fazla olan var mı enerjisi?
4'e 3 bende.
Bana bir iki tane sallasanız. İki tane kaldı sadece.
Atarım.
Tamam.
Var mı adam Ahmet abi?
Üstten helikopter geçti üstünüzden bu arada, bilginiz olsun.
Adam atlar mı bakalım.
Markladım adamları.
Gösterme gösterme. Ahmet işaretli yerde adamlar var bu arada.
Embo termal 4x kullanır mısın?
Var bende zaten.
Hı.
Ne yapacağız? Eve mi gireceğiz? Burada mı?
Sıkalım mı bunları?
Vurabilirim.
Geliyorum.
Vurma. Araba geliyor. Durdu mu? Oy onlar efsane bastılar. Basmadı.
Nerede?
Karşıda.
Adam var şurada.
Bitti ya, adamlar bitti.
Şurada adam var. Şu evde.
Hangi evde?
O evin yanında. Size sıkıyorlar. Sarı işaretli yerdeydi.
Arkamıza dikkat edin.
O arka basacak, net söyleyeyim ben sana.
Tamam vururuz ya. O arkayı bitirdik biz.
Nasıl bitirdiniz? Öldürdünüz mü?
Adamlar termal smoke atmış. Adam canlandırıyor. Termalden bayılttım hepsini.
Evin içine mi giriyoruz?
Bize mi sıkıyor oradakiler?
Markladım. Markımda biri var.
Adam göremiyorum bu arada. Nerede?
Ben bir arkayı dolaşacağım. Adam var mı diye.
Tamam.
Çok ses çıkardık burada.
O kayada var ha.
Hangi kayada?
Ahmet abinin olduğunda.
Evdeki adamı gördüm.
Yo, olmaya da bilir.
Adamlar arkada ha. Beyler bilginiz olsun. Arka solda da var.
Bakayım abi.
Şurada.
Bekle, sakin sakin. Markat.
Şu ağaç tarafında, sol tarafta biraz daha. Yani arkada temizliği söyleyeyim onu. Emir alan alan geldi.
Termalim var. Evet, gördüm.
Alan geldi. Alan geldi, gel. Sol.
Solun birini yıktım. Onu da öldürdüm. Solda Emir, solda.
Gördüm gördüm.
Birini yıktım. Ben yıkıldım.
Ağacındaki markta.
<laughs> Birini yıktım. Biri öldü.
Abi sağında.
2-2.
Sağındaki ağaçta Ahmet abi.
Mahmut abi, Ahmet abi sağında. Sağındakine ES'ler.
Burada da var.
Çok iyi.
Çok iyi. Tek kaldı. Tek kaldı.
Burada da var.
Tek kaldı. Bomba. Bir. Buna koyayım. Alandasınız, mecbur gelecek.
Canını azalt alan yer. Öldü. Öldü. Düşmemiş, düşmemiş, düşmemiş. Yaşıyor. Aha. Bitti. Bu oyun böyle.
Helal.
Sonunda
Güzeldi ya.
güzeldi.
O dedim ya arkada var diye.
Emir.
Arkada var.
Rüya gerçek.
Yok ya olmadı.
Bir kill. Bir kill kalmış var ya.
Neye?
5 öldürme. 1000 hasar olacak Demir. Rüyasında görmüş.
<chuckles>